Kimseler yok burada. Birazdan düşerler Mustafa.
Mustafa kaç!
Hala yaşıyor.
Demek kapı onu bombadan korumuş. Dur, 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 dur. Boris Efendi'ye götürelim, hediyemiz olsun. Ne yapacağımızı o karar versin. Yeleğini, ceketini çıkartın. Yanmış olan başka bir eşkıyaya giydirin. Onu bıçak Ali sansınlar. Mustafa patlamadan kurtulmuş.
Bu çocuk. Peki. Öyleyse bu işi Mustafa'nın üzerine yıkalım. Anlasın bakalım tuzak nasıl kuruluyormuş.
Gözlerimle gördüm Kadı Efendi. Ali'yi öldüren Mustafa'dır.
Bir şey daha var Boris Efendi.
Bıçak Ali.
Onu ambarda bulduk, yaşıyordu.
Görüyor musun Sansar? Yaşamak için en ufak bir sebebi olan ölümü bile alt ediyor. Şu hale bak. Hmm, Çok acı çekiyor. Bence son verelim.
Mustafa.
Dur.
Kaç. Kaç Mustafa. Kaç Mustafa.
Ölmek üzeresin ama hala dostunu düşünüyorsun. Mustafa artık avcumun içinde, kaçacak hiçbir yeri kalmadı. Ona cehennem azabını bu dünyada yaşatacağım. Ama sen acı çekmeyi madem bu kadar çok seviyorsun Ali, o halde senin için başka bir planım var. Doktor Schultz'u bana getirin. Onun en acılı ölümü tatmasını istiyorum. Asla karşılık veremeyeceği bir hayaletin elinden olacak onun ölümü. Kendi dostunun elinden.
Ama tezgah iyi kurulmuş. Belli. Allah şahidim. Ölümden korkum yok. Şerefsizlerin kurduğu bu tuzağa kurban gitmek bana koyuyor.
Suçlu bulunduğuna kanaat getirilmiştir. Suçun cezası dar ağacında
Asılarak
idam edilmektir.
Şş. Durumu nasıl?
Hayret verici bir vaka. Çok dayanıklı. Bir başkası olsaydı çoktan ölmüştü. Yaraları çok çabuk iyileşiyor.
Padişah'tan Mustafa'ya bir yıl af çıktı. Ali'ye ihtiyacımız olabilir.
Boris Efendi'ye söz verdiğim gibi Ali onun askeri olacak.
Hiçbir şey hatırlamaması lazım.
Başını çarpma sonucu hafızasının büyük bölümünü kaybettiğini tahmin ediyorum. Şimdi bir deney yapacağız. Büyük bir ihtimalle de başarılı olacağız. Ve hafızasının tüm yükünden kurtulacak.
Hafızanın tümü beynin ön lobunda bulunur. Onları silersek Ali hiçbir şey hatırlamaz. Tabii ki dayanabilirse. Ali, farkında değilsin. Ancak tıp tarihine büyük bir hizmette bulunuyorsun. Sayende tıp tarihi ismimi yazacak.
Eceline müsaade geçe gel.
Ali, şu bıçakları ört ya. Kasaba benziyor.
Ali, nasılsın? İyi olduğunu görüyorum. Çok çabuk iyileşiyorsun. Ali, söyle bakalım. Sen ne iş yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Kadı Gıyasettin kim? Rıza kim? Rıza kim? Çok güzel. Şimdi tedavinin diğer aşamasına geçiyoruz. Bu saati gözlerinle takip et. Senin en büyük düşmanın kim? Mustafa ya düşman. Kimse bilmiyor. En büyük düşman. Harika. Güzel. Neden anlamak istemiyorsunuz? Daha çok erken.
Boris Efendi'nin emri böyle. Ali bu akşam Filinta Mustafa'yı öldürecek.
Yapamaz. Çok erken. Hazır değil.
Boris Efendi'nin emirleri sorgulanmaz.
Her şeyi tehlikeye atıyorsunuz. Boris Efendi'ye de söyledim. Ben mesuliyet kabul etmem.
Hekim Efendi, uzatma.
Tamam tamam. Sakin ol. Bana iki saat verin.
İki saat.
Senin için bir vazifem var. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu gece Filinta Mustafa'yı öldüreceksin. Filinta Mustafa'yı öldür. Filinta Mustafa ölmeli. Mustafa ölmeli. Vazifeni yap, vazifeni yap. Senin en büyük düşmanın Mustafa. Düşmanın Mustafa. Düşmanın Mustafa. O yaşamamalı, o yaşamamalı. Onu öldüreceksin, öldüreceksin. Filinta ölmeli. Öldür onu. Öldür. Mustafa'yı öldür. Öldür. Mustafa'yı öldür.